Efendim Fırat Karasu'nun tüm ailesini araştırdım. Çok fazla yakını yok. Babası sağ ama görüşmüyorlar anladığım kadarıyla. Neredeyse yaşayan tek akrabası teyzesi.
Nereden aldı bu parayı? Tefeciden mi?
O kadarını bilmiyorum efendim. Ama daha enteresan bir bilgiye ulaştım. Teyzesi aslında zengin bir kadınmış.
Bir daha benim yanımda koşmuyorsun.
Sağ olun efendim. Taylan Bey, anlatacaklarım yarım kalmıştı. Efendim kadının kocasının ismi Serdal Öz. Özellikle lüks semtlerde birkaç şubesi olan kendi çapında ünlü bir restoran.
İyi de kadının kocası böyle yaşarken o kadın neden öyle bir mahallede yaşıyor?
Bilmiyorum efendim ama biraz daha deşersek altından bir aile sırrı çıkacağı muhakkak.
Beni ilgilendiren kısım Fırat. Bana onun hakkında bilgi bulman lazım. Git daha çok çalış. Ve bana sakın bir daha eksik bilgiyle gelme.
Tabii efendim.
İyi, hadi başla. Daha yeni proje için ziyaret etmem gereken bir yer var.
Sakın bana eski bilgiyle gelme.
Anne, Fırat abim dün gece eve gelmemiş. Sabah sana bunu söylemek için yanına geldim. E Hazım Bey'i görünce gündem değişti tabii. Sonra siz de yok oldunuz. Ne oluyor yani?
Bir şey olduğu yok Sevi. Haydi herkes işinin başına haydi.
Anne.
Ne anne? Bir işim vardı sabah çıktım. Sana hesap mı vereceğim? Ya Fırat abin çocuk mu ya? Her an ben onun peşinden mi koşturacağım?
Allah Allah ya.
Niye ablam olmamış mı?
Mirza abi ne yaptın sen böyle kendine?
Dün akşam işlediğimiz en can alıcı konu neydi? Hı? Bizim değişmez kuralımız hangisiydi çekirge? Anladım. Ben hatırlatıyorum. Never give up. Yani asla pes etme. Ama sen böyle hemen demoralize olursan sünepe, böyle ezik adamlar gibi bir imaj sergilersin.
Sünepe münepe ayıp oluyor ha Güllü.
Tamam. Kelimelere takılmayalım, anlamlara odaklanalım. Bak Mirza, neydi? Hatırla. Bir erkeği en çekici kılan özellik kendine güveni. Kadınlar kendine güveni yüksek erkeklerden hoşlanırlar.
Ya yok yok. Kız içeride dalga geçti resmen. Bunların hiçbiri yakışmadı ya bana. Ben o değilim ki. O çocuk da değilim. Olamam da.
Ama Mirza, sen bizim stratejedimizi anlayamıyorsun.
Ya yok anlamıyorum ben sıtra mıtra. Öyle cafcaflı şeylere kafam basmıyor benim.
Bana bak. Ben senden bir Bora yaratmaya çalışmıyorum. Ben sendeki o saf, temiz doğu ruhunu Batı'nın albenili renkleriyle sentezlemek istiyorum. Sen bana güven. Galibiyet bizim olacak.
Ya öf Gülü ya. Kız içeride dalga geçti resmen.